Geri, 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 geri. Yeni tip koronavirüs testi pozitif çıkan ve bir süredir yoğun bakımda olan Başkan Böcek'in tedavisi devam ediyor. Bugün öğle saatlerinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Böcek'in tedavisinin sürdüğü özel hastaneye geldi. Belediye Başkanı ve parti yönetimi tarafından karşılanan Kılıçdaroğlu ardından hastaneye girerek doktorlardan Muhittin Böcek'in sağlık durumu hakkında bilgiler aldı. Hastane çıkışında Muhittin Böcek'in oğlu Gökhan Böcek'le kameralar karşısına geçen Kemal Kılıçdaroğlu, Başkan Böcek'in durumu hakkında düzenli bilgi aldığını söyledi. E, aslında e, düzenli e, bilgi alıyorduk. E, dolayısıyla e, ben e, aileden de hekim arkadaşlardan da belli aralıklarla e, bilgi alıyorduk. E, bizi e, Muhittin e, Başkanımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın sağlığının iyiye gidişi bizim için her zaman e, mutlu haberi olmuştur. E, burada da e, durumun iyiye doğru gittiğini ifade ettiler, ellerinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. E, hastanenin bütün sağlık çalışanlarına, başta doktorlar, hemşireler olmak üzere bütün çalışanlarına yürekten teşekkür ediyoruz. Onlar ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlar. E, dolayısıyla biz de onları telefonla büyük ölçüde rahatsız ediyoruz, son durumu öğrenmek istiyoruz. Ben, arkadaşlarım düzenli bilgi alıyoruz. E, dolayısıyla durumunun e, her geçen gün biraz daha iyiye gittiği yönünde bilgi verdiler. Son derece mutluyuz. Efendim, Teşekkür ederiz. Ziyaretinizin biraz geciktiğine yönelik bir takım... Onları çıkıp... tartışmayın. Biz her gün, her dakika bilgi alıyoruz arkadaşlar. Peki efendim, bazen...